Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere telefonda yani Android'de GTA 5'i göstereceğim arkadaşlar. Telefonda GTA 5 indirebiliyoruz. Evet, kesinlikle kesinlikle yalan değildir arkadaşlar. Siz de indirin. Bakın, Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Buraya media, evet. Burada arkadaşlar GTA 5 beta var arkadaşlar. 270 MB falan yer alıyor arkadaşlar. İndirin. Ben indirmiştim zaten. Buradan indirin abi, göstereyim hatta sizlere de. Buradan indiriyorsunuz. Ve bunu da basıyorsunuz basıyorsunuz arkadaşlar. Ben indirmiştim. O yüzden indirmeyeceğim. Bu indikten sonra açıyorsunuz. Ve sizlere göstereyim bakın. Grand Theft Auto kesinlikle yalan değildir arkadaşlar. Açayım sizlere. Bakın arkadaşlar. Oyun açılıyor. Kesinlikle yalan değil. İndirin. Evet arkadaşlar, Rockstar Games'in şey çıktı. Evet, Grand Theft Auto. Evet arkadaşlar, çıkıyor bakın. Evet. Burada bizlere seçenekler var. Play diyelim. Play. Normal mod var. Stunt Rage Beta var. Bir de garaj modu var. Biz normal modu açalım. Bakalım normal modda ne varmış. Evet. Buralar falan bayağı bir güzel arkadaşlar. Beğendim. Buraları güzel yapmış. Bakalım nasıl olmuş. Linki bu arada arkadaşlar açıklama kısmına koyacağım. Oradan indirebilirsiniz. Mediafire.com. Evet, bekliyoruz. Loading. Fazla da bir yer almıyor arkadaşlar. Dediğim gibi 270 MB ve açıldı. Evet arkadaşlar, GTA 5'imiz açıldı. Bunu birisi yapmış. Yani telefon için iyi arkadaşlar. Ama hassasiyet falan bayağı bir zor. Şu arabamıza binelim. Şurada bir Zentorno'muz var. Ulan çok zor. Zentorno'muz var arkadaşlar. Bu kişi bu GTA'yı ama yapmayı daha yapacak yani arkadaşlar. Evet, binelim arabamıza. Bin lan. Heh. Evet. Bakalım. Oo, hızlıymış lan araba. FPS var mı bakayım?
O FPS varmış ama hiç kötü. Oha, oha adam bize çarptı. Neyse biz şuradan bir gidelim arkadaşlar. Buraları bilen bilir. Franklin'in bakın göstereyim size. Bakın. Heh. Çekil lan. Heh. Bakın şurası Franklin. Orası arkadaşlar. Biz bir gidelim bakalım neler var. Oha. Kullanması da bayağı zor. Buraları yapmamış ama arkadaşımız. Burası değişik bir şey, bilmiyorum ki. Yapılacak da. Anam düşme lan. Gene de güzel. Oha. <laughs> Haritanın altına girdik. <laughs> Haritanın altına girdik arkadaşlar. Heh. Oha. Araba takla attı. Tamam abi yeter bu kadar ya. Neyse burayı arkadaş yaparsa süper olur. Bakın arkadaşlar buralar daha yapılmamış, yapılacak. Şu ileride Tonya oluyordu görevde bildiğiniz gibi. Neyse biz diğer şeyimize geçelim. Evet. Yarış yeri var arkadaşlar. Oo tamam burası güzel. Hadi başla. Burası bayağı bir zor ama arkadaşlar. Hassasiyet falan bayağı bir zor. Yani bunu yapabilirsiniz. Eğlenebilirsiniz. GTA'sı olmayanlar. Yani telefonları oynayabilirsiniz arkadaşlar. Evet ama bayağı bir zor arkadaşlar. Çarpma lan. Düşme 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 lan, düşme düşme. Oh düşüyorduk. Tamam yürü abi yürü. Gazla gazla gazla. Burası bayağı bir zor arkadaşlar. Yani yapması şu ilerisi var ya acayip zor, yapamıyorum. Burada yavaş gideyim. Şurada hızlandırma şeyleri var. Burada dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Gazla gazla. Allah lan. Düşme düşme. Allah kahretsin düştük. Neyse baştan alalım. Bakın buraya da fotoğrafla yapmışlar. Neyse bir kere daha yapalım. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim abi. Gazla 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 hadi. Yaparsın. Gazla abi gazla. Çarpma çarpma. Oo çarpmadık, süper. <clears throat> Süper gidiyoruz şu an arkadaşlar. Uy, araba kalktı. Oha araba takla atıyor. Oha. Oha arkadaşlar arabaya bakın. Düşme lan düşme. Abi çok zor.
Gazla abi gazla, bir kere daha deneyeceğiz hadi. Hadi. Hadi yaparsın oğlum. Hadi oğlum. Hadi yaparım, kendime güveniyorum hadi. Hadi oğlum, hadi oğlum. Arabacık sana güveniyorum. Oh düşme düşme. Abi önümü görmüyorum ki. Oo buraya geldik, süper. Burası çok zor arkadaşlar. Lan dön dön. Dön. Arabanın içi boş zaten. <laughs> Araba fazla dönmüyor arkadaşlar. Çok az dönüyor. Dön lan dön dön. Oo burası çok zor arkadaşlar. Burayı ben beceremiyorum. Siz denerseniz belki becerirsiniz ve düştük. Evet arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi Mediafire diye yazıyorsunuz. Mediafire.com yazıyorsunuz. Oradan download'a basıyorsunuz ve indiriyorsunuz arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi Efe Konuk'ta kalıyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay. Link açıklamada arkadaşlar.